Ulan Sakar, yettin artık!
Telaşlanma Arap, telaşlanma. Bunun da hesabını İstanbul'a gönder. Tamam mı canım? Hadi eyvallah. Ah canım benim. İpolit.
Oh be! Kurtulduk bu hıyardan. Hepinize birer çay benden. Şimdi İstanbul hapı yuttu.
Yutar mı yutar?
Haydi 9 arabası kalkıyor. İstanbul'a gidecek yolcular acele edelim. Kalkıyor.
Tamam mı Mustafa?
Tamam abi gidelim.
Dursana lan Mustafa, gelen var. Beni unuttun lan eşşoğlu eşek.
Hay Allah. Ağır ol Yusuf abi, Sakar Şakir geliyor.
Şimdi hapı yuttuk işte. Allah hepimize kazasız belasız yolculuklar nasip etsin.
Hadi Sakar koş, çabuk ol.
Tutun lan bavulu.
Tuttuk, ver, ver bavulu.
Dikkatli olsana oğlum.
Ya koş, atla içeri. Hadi.
Nasıl atlayayım oğlum?
Ya at ayağını, at şu ayağını içeri.
Hangi ayağımı atayım?
Ya ayak.
Düşeceğim ama.
Düşmezsin, atla dedik sana be. Ver şu elini.
Çeksene oğlum.
İşte, yok, dur.
Niye indin lan Mustafa? İşi mi bırakıyorsun?
Bin ulan şu arabaya Sakar, delirtme beni.
Sinirlenme canım, bineceğim. Niye kendini sulara atıyorsun? Bak ne kadar kolay oluyor, gördün mü oğlum? Merhaba Yusuf abi, nasılsın bakalım?
Bana bak Sakar, git yerine otur. Bir daha da ayağa kalkma ki İstanbul'a arabayı dağıtmadan götürebilelim.
Bu otobüsü de alacağım, bu şoförü de kovacağım. <laughs> Merhaba kardeş. Merhaba. Merhaba canım.
Kalk ulan şapkamın üstünden!
Senin mi? Ben de İstanbul'a amcamın mirasını almaya gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar, içiniz rahat olsun, ben artık milyonerim. <laughs> Senin canın sıkılıyor be. Paran mı yok? Şşt, bana bak. Paran yoksa İstanbul'da istediğin kadar verebilirim.
Al hıyar. Hıyar ister misin?
Çek ulan şu hıyarı burnumdan!
İstemezsen isteme.
İndir ulan o bakracı!
Merak etme, şimdi çıkarırım. Sıkışmış da. Tüh be, hediyelik yoğurt gitti.
Ulan şimdi seni yedim hergele!
Gelme lan bak, kötü olabilir ha!
Geberttim seni!
Versene ulan bakracımı, bıraksana ulan! Ver diyorum bak!
Nerede o sakar yiyeceğim?
Senden önce ben yiyeceğim. Nerede o it? Nerede?
Korktu abi, arka kapıdan kirişi kırdı.
Oh be, kurtulduk şu sakardan. Hadi abi gidiyoruz.
Ulan bir miras alacağız, rahat bırakmıyorlar.
Sidi oğlan da. Hasan amcanın yeğeni Şakir gelirse başımıza dert olur.
Sen meraklanma, onun bir çaresine bakacağız. Bu malları kimseye kaptırmam. Sen benim gözüme baksana. Kafanı buğa takma, ben kiraları toplamaya geldim, ay başını sektirmeyelim. Sen de şu yumurtaları yerine koy.
Kafam oldukça kıyak. Bir baktım bizim Mustafa Jilet köşeyi dönmüş geliyor. Daldım.